Yalova'nın içine girip Çınarcık'a doğru devam edecek olan varsa eğer burada dikkat etmesi gereken bir yer var. Bak zırt. Burası zurnanın zırt dediği yer. Burada çok güzel radar ekibi oluyor. Daha önce yedik biz burada, tadına baktık. Şu göbeğe gelmeden emniyeti geçince sağ başkanım kuruyor oraya. Şu köşeyi dönünce de ileride ekipler oluyor. Orada patlatıyorlar. Bir hız limiti koymuşlar 50 olarak. Biz buradan 70'le geçtik. Tabii yol boş olunca. Ne oldu? 390 lira ateşlediler bize. Evet, geldik. Su düşene geldik. İnişi yaptık. Alkollü içki içmek, bulundurmak. Kimse yok. Tahta köprü. Hop, tahta köprüden geçmişe. Mıcır. Kolay gelsin abi, nasılsın? İyi misin? Burası mıymış sudüşen şelalesi? Ve manzara. Hazır mısın manzaraya? Harika. Hadi çimelim. Nereye geldik? Sudüşen şelalesi. Bak düşüyor, gördün mü? İstanbul'dan çıktık. Kaç kilometre yaptık bilmiyorum ama malum Yalova'yı biliyorsun zaten. Topçulardan geliyorsun. Geldim mi Yalova'nın içine Termal'e geldik. Termal'i bulduk. Oradan Üveyspınar köyünü bulduk ve hemen arkasından işte bizi berbat bir yoldan geldiğimiz, bazen ağaçların arasından geçtik, gökyüzünü kapattı ağaçlar, göremedik. Bazen zaten yolda bakım çalışmaları varmış. Bazen toz toprağın içinden geldik. Ali leş oldu, çantalar leş oldu tozdan, topraktan. Ama allem ettik, kallem ettik. Su düşene ikinci defa geldik. Harika. Su buz gibi. Anonsu yaparken ayaklarım uyuştu. Nasıl gireceğim hiç bilmiyorum. Harika bir yer. Burası aslında Yalova'dan geliniyor ama Yalova'ya ait değil. Burası Bursa'ya bağlı. Bursa'ya bağlı bir yer. Acayip gelen insanlar var ama tabii yol maalesef kötü olduğu için şu an biraz fazla gelen yok. 8 kilometre geliyorsunuz buraya termalden sonra ve acayip bir güzellik. Buraya gir, çık, bütün her şeyini suda bırak. Sudan aksın gitsin abi. Etraf trekking parkuru, arabanı motorunu bırak. Burada yürüyüş yap, al batonlarını. Batonun yoksa ağaçtan kes. Çok güzel bir yer burası. Biz şimdi yerse bir çimeceğiz bakalım. <laughs> Gel. Gel. Oy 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 oy, baksana şuna ya. Oy Allah'ım, ben seni yerim, sen taş yiyorsun. He. Geldik ikinci defa, gördük su düşeni tekrar. Suyuna girdik, tadına baktık. Hatta içtik mis gibi. Güzel bir serinledik. Yolun yorgunluğunu attık. Ve şimdi aşağıya Çalıköy üzerinden Çınarcık'a doğru inmek için tertibatımızı alacağız. Zırhımızı kuşanacağız, kıyafetimizi giyeceğiz ve yola çıkacağız. Yalova Çınarcık yolunda gidiyoruz Armutlu'ya doğru. Çınarcık'a girmedim. Ben aha da aşağısı Çınarcık. Evet. Ama asfalt erimiş. Şu hale bak. Eriyik asfalt. Mıcır var, asfalt var. Eski asfalt deniyor buna zaten. Çok güzel virajlar ama artık şu hale bak. Hani suda gidersin de ses gelir ya, aynı onun gibi ses geliyor böyle ya. Vıcık vıcık asfalt. Hava herhalde 35 derece. Etraf yemyeşil. Su düşenden indik, serinledik ama yine yandık ya. Bir yerlerde bir serinlememiz lazım. Evet. Gel gel üstüme gel üstüme. Üstüme gel. Sakalına tükürdümün hayvanı. Üstüme gel. Bunlar işte hep. <laughs> Evet şu hale bak bak. Vıcık vıcık asfalt. Evet devam ediyoruz yola. Şimdi Camlı Kasap'ta alışverişi yaptık. Burası Erikli'ye çıkmadan önce son yerleşimleri Teşvikiye. Şimdi burada abilerin yanına gelip onlardan biraz da kuru gıda için alışveriş yapacağız. Lan kapı açık, ne yapıyorsun? <laughs> Kapı açıldı mı giderken ya?
<laughs> Allah'ım ya. Lan film ya. Var ya kadınlar açtı kadınlar. Ay Allah'ım ya, her yerde, her metrekarede film var abi memlekette ya. O banka bak çok keyifli. Teşvikiye Belediyesi, evet çıktık. Teşvikiye'de alışveriş yaptı. Camlı kasap. Bak gel bul. Korsan var. <laughs> Adam korsan. Acayip matrak muhabbet var. Et süper. Yani çok ucuz değil ama kuzu 55 lira hesap et. Ondan sonra az beri de köprünün başında bakkalcı amca var. Acayip güzel muhabbet. Bütün erza merza her şeyi topladık. Zaten akşamdan hazırladım, bir iki bir şey vardı. Eti aldım. Domates biberi aldım. Orada zaten ağaç odun yakacağız. Şişimiz var. Kekik, pul biber, tuz. Yani Allah bozmasın. Maşallah diyelim gidelim. Yol da çok güzelmiş. 4 tane motorlu grup geçti. Çadırları madırları arkasında. Bakalım yolumuz denk gelirse onlarla da iki tatlı sohbet yaparız. Şimdi ver elini Erikli Yaylası. Arkasından nedir abi o? Heh. Dipsiz göller. Aha, yol ayrımı 400 metre. Evet, devam edelim böyle bakalım. Ha, bak mıcır döktü dedi. Evet, mıcırı gördük. Yolu mıcırını gördük. Dikkat ediyoruz burada. Heh. Tamam, büyük dipsiz göl, küçük dipsiz göl, krater gölleri varmış. Onlara bakacağız. Ondan sonra bir de Karlık Yaylası var. Bakalım bulabilecek miyiz onu? Oradan da Delmece Yaylası'nda gece bir tarafımızı <laughs> deldirmeden sabaha edeceğiz inşallah bakalım. Evet. Buradan sonra ne çekerim, ne ederim bilmiyorum. Delmece Dipsiz Göl Selimiye. Herhalde sağa doğru, evet. Ha, bak yazdı. Evet, Mıcır çok efsane. Oo, çifte şelale, kent ormanı. Evet, devam ediyoruz buradan. Erikli Yaylası 6. Hop, dikkat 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 abi. Mıcırla yerle yeksan olmayalım. Ha, şurada bitiyor. Evet. Samanlı Dağları'na doğru gidiyoruz. Evet, kent ormanının burada levhayı görüyoruz. Küçük Dipsiz Göl'e 2. Büyüğüne 3. Karlık Yaylası'nı da göreceğiz 13. Bir yol ayrımı yapacağız Delmece'ye giderken. Sağa, yani batıya doğru gireceğiz. Şifalı su içeceğiz. Kıçımıza başımıza süreceğiz. Ve Delmece Yaylası. Evet, devam ediyoruz. Hadi bakalım. Hadi oğlum Ali. Aferin oğlum Ali. Aferin oğlum. Şöyle geçelim. Aferin oğlum. O da evet. Gel abim geç. Nasılsın? Bakalım dedik göle bir.
Balık var mı burada?
Balık mı? Yoktur herhalde ya.
Öyle mi? Ben de ilk defa geliyorum. Yanlış kişiye sordun. <laughs> Hadi iyi günler. Salkano. Balık var mı diyorsun da ıstakoz olabilir. Evet. Dibi yok bu gölün herhalde, öyle mi? Dipsiz göl. Büyük dipsiz göl. Daha iniyor muyuz? Aa, gençler var burada. Neyse, bu da büyük dipsiz gölmüş. Kokuyor zaten abi, durulmaz burada. Devam. Evet. Aşağıda su mu var abi?
Evet,
Yol bozuk ama değil mi?
bozuk değil ya, motorla gidersin.
Ne var aşağıda? Su akıyor.
Şifalı su.
Ha, şifa. Ben de falıyı gördüm. Ne demek o dedim ya. Meğer şifalıymış. <laughs> İyi abi, kolay gelsin sana. Hadi bakalım. Çok aşağıda mı?
Aşağı değil, yukarı çıkacağız.
Kaç kilometre?
1 kilometre var.
Tamam, sağ olasın. Ali yine buldun yolunu ha. İlla kundura, <laughs> İlla kundura yapacaksın ha. Yetmedi mi bugün yaptığın kundura yolu ha? Doymadın mı? Hadi vur bakayım. Hadi vur. Ha, bak dört yolu buldun gör. Ne kadar kritik bir nokta, gördün mü bak. Bak aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen şifalı su. Ama nereden geçeceğiz? Oradan koruz altına. Şuradan geçsek olar mı? İlerisi nasıl bilmiyoruz. Ama Ali'nin sevdiği, yıllardır gittiği, tekerleğini kaydırmadığı, kış boyunca özlediği yollardır bunlar. <laughs> Yürü oğlum Ali. Yürü oğlum Ali. Heh. Ha, ey başını. Vay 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 vay. Bunlar ne güzel yollarmış böyle ya. Çok seviyorsun böyle yolu gidip millete nazire yapmayı oğlum ya. Heh. Ha, ne yapacaksın şimdi? Var mı B planı? Biraz daha giderim diyorsun. Vallahi da gittin, tallahi da gittin. Heh. Taşlar, kayalar. Daha da gidiyorsun vallahi. Sen buradan bir su içtin mi Ali? Ben sana söyleyeyim. Sen buradan bir su içtin mi? Bu yaz ne pokut kalır, ne macahel kalır. Aha burası nemli, yavaş. Ne Borçka kalır, ne Gürcistan kalır. Sen buradan suyu içtin mi <laughs> daha artık uzaklardan Taklamakan Çölü'ne gidersin oradan. Neredeyse artık Taklamakan Çölü.
Kurumamış. Orada bak. Sidik misali akıyor. Heh. Yalnız bu suyu içebilmek için amuda kalkmak lazım. Ya da bardak mardak lazım. Hı. Evet. Oo, su buz gibi. Böyle bir şey olamaz. Buz gibi su. Ve şeker gibi tadı. Bütün suyumu dökeceğim. <laughs> Hepsini dökeceğim, buradan dolduracağım. Süper. Evet abi bak. Aynen söylediğim gibi. Su çantam var dolu. Bak bu da dolu. Şimdi bunu Ali sen bekle oğlum burada. Bak şimdi bunu döke döke gidiyorum. Hah. Abimizin aşağıda anlattığına göre Osmanlı zamanında bulunmuş bu su. Bir tane adam varmış. Dalak, böbrek, yürek ne varsa rahatsızmış adamda. Sonra adam bir de kömür varmış buralarda. Neyse gelmiş burada. Adam demiş lan biz gidiyoruz demiş. Şurada bari kalalım bir ay iki ay. Gelmiş burada bir ay iki ay kalmış. Bu suyu içmiş adam burada. Ondan sonra vesileyle aşağı inmiş. Tekrar gitmiş doktora kontrole. Doktor demiş ki sen ne yaptın ne ettin demiş. Senin hiçbir şeyin kalmamış. Sonra da bu su işte şifalı su olmuş. Ya efsanedir değildir. Ayrı konu. Ama onun da hikayesi bu abi. Herkesin bir hikayesi var. Şu ağaçlara baksana bak bak. Şuradan bir ateş etsen tak. Ya da bir doçkayı buraya dizsem ta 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 bir atsam burada attığın hiçbir mermi karşıya ulaşmaz. 100 metre gitmez yani. Öyle bir sık ağaç var ki. Müthiş ağaç popülasyonu. Bir yandan da böyle derinden derinden zııı indiriyorlar. Evet şu güzelliğe bak. Bak şu güzelliğe bak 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 bak. Oo, format. Evet. Hadi bakalım. Biraz şöyle gölgede oturmaca. Oradan sonra devam etmece.